Tek şeride devam eden çalışmalar kapsamında AYDEM tarafından yüksek gerilim, alçak gerilim ve aydınlatma tesisatlarının altyapıları kuruluyor. AYDEM'in sürdürdüğü altyapı çalışmalarının diğer şeride geçilmesiyle ilgili çalışmaların son noktaya geldiği öğrenildi. Fethiye Belediyesi'nin Muğla Makası'ndan başlayan yol ve altyapı çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir haftalık süre içerisinde Muğla Makası'ndan Salıpazarı bölgesine kadar gelinen çalışmalarda kazı işlemleri tamamlanmış bulunuyor. Tamamlanan kazı çalışmasının ardından bir haftadır tek çeşitte devam eden trafik çift şeride getirilmiş durumda. Yonca Çiçek Tasarım Dükkan sahibi Mehmet Gürpınar, yol çalışmaları bizi olumsuz etkiledi dedi.
Malum kış döneminde kazı yapılınca hem işlerimiz durdu hem de olumsuz bir şekilde içeriye çamur, toprak çok girdi. Müşterilerimiz ve biz çok rahatsız olduk.
Çalışmalar kaç gün sürdü peki?
Ya kısa sürdü, bir hafta sürdü ama sonuçta kış dönemi olduğu için çok sıkıntı çektik.